Oğlum, kızın babası arıyor.
E aç.
Nasıl? Burada mı kalayım?
Yani şöyle, ameliyata kadar seni misafir edelim. Bir oda verelim. Güzelce dinlen burada, ha?
Hem sağlıklı da beslenirsin.
Evet.
Anladım. Ameliyata kadar bana altın kafes, karaciğere de bülbül muamelesi yapacaksınız.
Gelinlik çağında kız olan eve yetişkin adam mı alınırmış ya?
Nevşin anne lütfen.
Şimdi teyzem de haklı. Dedikodu falan olmasın. Siz beni bir otele mi yerleştirseniz acaba?
Oldu. Sana ayrı bir ev açalım istersen. Hı?
O zaman da biraz metresmişim gibi olur minik bayan.
Umut, ben bir baba olarak gerekeni yapmak istiyorum. Kızımın durumu belli, ameliyata az bir zaman var. Hepimiz için en iyisi bu olacak.
Peki.
Afiyet olsun. Ya bu nasıl bir yemek ya? Ne tadı var ne tuzu.
Anneciğim, doktorun verdiği diyet doğrultusunda hazırlattık.
Yalnız ben bu kadar yeşilliği yersem süte gelirim. Bari ekmek falan verin. Hani şu Umut Fakir'in ekmeği derler ya.
Umut abi bu diyeti senin de uygulaman lazım çünkü öyle anlaştık.
O tamam, onda sıkıntı yok da. Bari siz de karşımızda etleri götürmeyin lüp lüp. Ayıptır.
Yani doğru aslında.
Tamam. Ver anne, ver. Ver. Ver oğlum.
Ya anne bari benimkini alma ya. Ya ben daha büyüyeceğim.
Tamam canım, sonra büyürsün. Ablan çok haklı. Doğru, hepimiz salata yiyeceğiz. Ha?
Oh.
Ha? Oh be.
Salata gibisi var mı canım?
Afiyet olsun.
Hadi hep beraber.
Haydi.